Ee, merhabalar, <laughs> merhabalar. Evet ben e, Yiğit, soyadım Reyhan. Ee, evet uzun zamandır yoktum. Çünkü şey gelmememin nedeni okullar falan yoğundu. Ee, bana Discord'dan, Instagram'dan, TikTok'tan ulaşanlar olmuş. Ee, dediler ki bana Yiğit ne oldu, özledik seni, niye video atmıyorsun? Friday Night Funkin' modlarını çek. Ee, Minecraft'ta başla, öldün mü, korona mı öldün? Ee, evet hastalandım ama aslında ben korona olmadım. Ee, korona yani olma ihtimalim çok az. Sadece okul için video atamıyordum ama isterseniz arada sırada yorumlara yazın. Böyle videolar çekebilirim. Yani katilimsi tarzı böyle. Bu arada aşağıda Barış'ın kanalı var. Ona da gidip abone olun. Benim sayemde o da birazcık iyi olsun çünkü arkadaşım. Ee, onun ortak çektiği videolarının altında Barış'ın kanalı var. Lütfen onlara da gidin. Ee, hatta video çekiyoruz Barış'la arada bir. Ee, beni mutlu etmiş olursunuz ama ilk başta benim kanalıma abone olun. Ee, bu videoya beş like gelirse, <laughs> fazla istemiyorum. beş like gelirse eğer e, yeni bir video atarım. E, cumartesi günü falan atarım kuzenimle bir video. E, ölmediğimi kanıtlamak için bu videoyu çektim. E, yani bu bir duyuru videosu, yani öyle bir fazla bir şey değil. Neyse, e, eğer azından buna bile zaman veriyorsanız beni izlemek için hepinizi seviyorum. Bay bay.